Allah Konstantiniye'yi çok sevdiği dostlarının eliyle fethedecek. Onlardan hastalığı ve üzüntüyü kaldıracak. Beldeler onun emrine girer. Allahu Teala onun elinde Konstantiniye'nin fethini müyesser kılar. Hazreti İbni Amr'dan rivayet edilmiştir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, ey ümmet! Altı şey vardır ki onlar olmadan kıyamet kopmaz. Altıncısı Medine'nin fethi. Denildi ki hangi Medine? Buyurdu ki Konstantiniye. Ebu Hureyre'den rivayete göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Onlar Şam diyarına, Kudüs civarına gelince Deccal ortaya çıkar. Hazreti İsa aleyhisselam onu yakalamak ister. Nihayet onu Lut şehrinin kapısında yakalar ve yok eder. Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah aleyhissalatu vesselam buyurdular ki, Allah'ın düşmanı Deccal, Hazreti İsa'yı görünce tıpkı tuzun suda erimesi gibi erir de erir. Eğer bırakacak olsa kendi kendine helak oluncaya kadar eriyecekti. Hadislerde bildirildiğine göre Hazreti İsa, yeryüzüne ikinci kez gelişinde Hazreti Mehdi ile birlikte hareket edecek ve birlikte Kuran ahlakını tüm yeryüzüne hakim kılacaklardır. Bu iki kutlu şahsın önderliğinde dünya üzerinde çok büyük bir huzur, barış ve mutluluk dönemi yaşanacaktır. Rivayetlerde Hazreti İsa'nın Hazreti Mehdi'nin arkasında namaz kılacağı bildirilmektedir. Sabah namazı için kâmet okunur. O sırada Meryem oğlu İsa aleyhisselam yeryüzüne iner. Mehdi ona imamlık teklif eder. Fakat o Mehdi'yi işaret eder.
İmam Ebu Amr Osman bin Said el-Makarri'nin süneninde Cabir bin Abdullah radıyallahu anh'tan rivayetine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Benim ümmetimden bir grup daima hak üzere mücadele ederler. Nihayet Meryem oğlu İsa fecir vakti Beyt-i Makdis'te nazil olacaktır. Ona şöyle denilecek: Ey Allah'ın peygamberi! Öne geç de bize namaz kıldır. O da şöyle diyecektir: Bu ümmet öyle bir ümmettir ki onların bazıları bazıları üzerine emir olurlar. Mehdi salih bir insandır. Sabah namazını kıldırmak için öne geçtiği bir sırada Meryem oğlu İsa aleyhisselam yeryüzüne inecektir. Bunun üzerine İmam Mehdi namazı onun kıldırması için geri geri çekilecek fakat Hazreti İsa aleyhisselam iki elini onun omuzları arasına koyacak ve şöyle diyecek: Sen öne geç ve namaz kıldır. Çünkü o senin için ikame olundu. Bu sözlerden sonra imamları Mehdi onlara namaz kıldıracaktır. Film boyunca izlediğimiz gibi tüm hadis kaynaklarında ve İslam alimlerinin kaleme aldığı eserlerde ahir zamanda yaşanacak olaylarla ilgili olarak ittifakla aynı bölgeye dikkat çekilmektedir. Orta Doğu. Dünya üzerinde her biri farklı açılardan kritik sayılabilecek pek çok merkezi bölge varken, kaynaklarda sadece bu bölgenin ön planda geçmesi önemli bir gerçeği gözler önüne sermektedir. Bu gerçek şudur. Ahir zamanla ilgili hadislerde sıkça adı geçen şehirlerin de içinde bulunduğu Orta Doğu bölgesi, tarih boyunca Allah'ın mübarek peygamberlerinin yaşadığı, ilahi kitapların indirildiği, üç semavi dinin de doğuşuna tanıklık etmiş ve her dinin kutsal mekanlarının inşa edildiği kutlu bir bölge olmuştur. Tarih sahnesinde hep başrolde olmuş bu bölgede, ahir zamanın muhteşem olaylarının gerçekleşeceğinin müjdelendiği bir dönemde yaşamaktayız. Yaşanan ahir zamanın tanıkları olarak bizlere düşen görevse bu çok büyük müjdeyi tüm Müslümanlara ve bütün insanlığa ulaştırmak olmalıdır.